Ben de orada kalayım.
Kaybolmuş. Kayboldu benim kızım. Buraya gel. Gel bakalım.
O zaman kurtlar. Kurt uyudu bu saatte.
Kurt mu o?
Evet, kurt bu sesden de artık uyudu evinde.
Gel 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 hadi gel.
Kurtlar uyudu evinde.
Gel ormanda kaybolduk.
Vermediler.
Gel buraya gel çabuk. Melina.
Çünkü arkamda kurt yok.
Gel. Çabuk çabuk çabuk.
Yok.
Tamam gel bir tane.
Ne ama çiçeğim var, onu kurtlar yemez. Ah, bir şey bastım.
Ne bu?
Bu ne?
Koala.
Bu ne?
Neymiş bu?
Bu ne?
Bak. Ah.
Bu ne?
Gel hadi gel. Gel Melina.
Babam artık, babam kayboldu.
Baban da kayboldu. Biz kaybolduk. Gel.
Kaybolduk biz.
Kaybolduk.
Babam burada dedi ya, biz de bize verdi kurtlar biz. Bak, gel.
Kaybolduk Melina.
Burada.
Kaybolduk burada.
Burada. Ceren nerede? Kayboldu da.
Evet hepimiz kaybolduk. Ne oldu Melina?
Kaybolduk biz.
Burada da mı kaybolduk?
Aha.
Yol yok. Ne yapacağız?
Sesi bulut. Bulut sesi kaldı, onu almadık. Bulut sesi unuttu.
Gel hadi gel. Gel kaleye çıkacağız. Orada kurtulacağız. Gel. Evet Melina, kaleye yaklaştık.
Ne oldu?
Az ileri git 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 git. Yavaşça çık.
Hayalet işte burada yok.
Yok burada hayalet yok.
Yok.
Hadi çabuk ol.
İnşallah buradan son kelebeğini dönmüştük.
Hadi çıkıyoruz. Ver elini. Hadi. Hoppa. Evet bak kaleye varmak üzereyiz. Yukarıda kale.
Evet. Bana
Evet Melina. Neredeyiz?
biz babam dedi.
Kaleye varmak üzereyiz. Hadi. Hadi çıkıyoruz. Uuu, ne sesi bu? Kurtlar var ormanda.
Yalnız bu da inşallah.
Bak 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 görüyor musun? Ama burada gördün mü?
Nerede?
Çok güzel yerler.
Nerede?
Yardım isteyelim Melina. Evet hadi çıkalım.
Babam burada oturdu. Neyse hadi gidelim.
Neyse hadi yürü.
Hop. Gidelim. O. Arkadaşlar evet.
Evet, geldik. Evet, gösterebilirsin kaleyi. Geldik arkadaşlar kaleye. Melina, ormanda ne bulduk biz? Bak bakalım. Aman Allah'ım.
Anne. Solucana bir bakayım.
Gel bak. Gel bunu ormana bırakalım, gel.